Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Görmüş olduğunuz gibi şirin mi şirin kadife kumaşımla sizlerleyim. Ben kumaşımdan çok güzel bir pijama takımı dikeceğim. Ve öncesinde sizler için bir video hazırlamak istedim. Çünkü kadife kumaşların yön farkı var sevgili arkadaşlar. Evet, o yüzden şimdi size yön tespitini göstermek istiyorum. İlk önce kumaşımı boyuna olarak katladım. Tespiti enine doğru yapmıyoruz arkadaşlar. Boyuna doğru yapıyoruz. Evet, şimdi elimi alıyorum. Yukarıdan aşağı bakın. Hiçbir zorlanma olmadan gayet rahat tüy yönü aşağı doğru gitti. Şimdi tam tersi yönü olarak deniyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi tüylerimiz bu tarafa ters olarak gelmekte. Evet, kumaşımızın iki yönünü size bu şekilde göstermiş oldum. Şimdi ne yapacağız? Yapmamız gereken kalıplarımızı kumaşımızın üzerine yerleştirirken aynı yön olarak yerleştireceğiz. Aynı yön derken şöyle gösteriyorum sizlere. Aldım arkamı. Tabii ki de arkadaşlar ben şimdi size göstermek için kumaşımın ön yüzü dışta kaldı. Normalde olması gereken kumaşımızın ön yüzü her zaman kesimden önce içeride kalacak şekilde kumaşımızı katlayacağız. Bunu da yine hatırlatmak istedim. Evet, arkamı aldım, bu şekilde koydum. Ve yine ön bedenimi de aynı yön derken evet bu şekilde önü de yerleştirdim arkadaşlar. Olması gereken kalıplarımızı yerleştirme planı budur. Eğer ki bunu alıp da ön bedeni de bu şekilde omuza omuza gelecek şekilde yerleştirirsek işlem bittikten sonra ön ve arkamızda farklı renk tonları oluşacak tüy yönünden dolayı. O yüzden bunlar dikkat edilmesi gereken küçük ama önemli noktalar. Evet, kesim planımız bu şekilde sevgili arkadaşlar. Aynı yöne, yani aynı yöne derken etek alt kısmımız burada, omuz kısmımız burada. Diğer ön bedenimizin de yine alt kısmı burada, omuz kısmımız yukarıda olacak. Evet, sizler dediğim gibi hangi yöne dikmek istiyorsanız, hangi yönü kullanmak istiyorsanız o yönü tercih edebilirsiniz. Ama kalıplarımızı yine tek yön olarak yerleştireceksiniz. Ama yine benim tercihim, kendim tercih ettiğim, yani hiçbir şekilde diğer tarafı kullanmıyorum. Yani bu şekilde bu tarafını kullanmıyorum arkadaşlar. Elimin kaygan geldiği yönü tercih ediyorum ki kullanım aşamasında, çünkü tüyler bu şekilde aşağı doğru düz gelmekte, bu şekilde ters gelmekte. Kıyafet bittikten sonra kullanım aşamasında da ters yön dikildiği için pek hoş bir görüntü olmamakta. Tüy yönü farklı yönlere yatış yapmakta. Ama bu şekilde kullanırsanız, kesimi bu şekilde yaparsanız daha güzel kadife kıyafetlerimiz olur sevgili arkadaşlar. Evet, şimdilik videomuzun sonuna geldim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.